Ayrı oynuyor.
Burası Klasi. Buradan çıkış yok. Burası Klasi. Buradan çıkış
Ver paşa.
Beyler, Beyler,
Yusuf alıştın mı?
Evet.
Kurallara uymayanı dövüyorlar işte.
Bu sıradan artık herkes uzaklaşacak, tamam mı?
Bir de kuyruğunu mu bozuyoruz?
Anlamıyor. Yapıştır sopayı, vur oğlum.
Ya isyan falan, kaoslar bizi kurtarmaya geliyor arada sırada.
Vallahi mi diyorsun? Gel bakayım sen.
Burası Klasi.
Gel.
Ya bir dur adama şey anlatıyorum, olayları anlatıyorum ya.
Buradan çıkış yok.
Hocam arkadaşım bir suçu yok. Bakın ben onunla beraberim zaten yani. Bak ben buralı değilim.
Bekle. 86 77 gel. 86 77 gel.
Buyur abi.
Gir içeri.
Çık dışarı.
Gir.
Ama abi hayır.
Gir içeri. İçeri giriyor mu? Vurayım ben.
Bakın beyefendi buna gerek yok. Beyefendi.
Girsene arkadaşım. Gel buraya.
Buradan çıkış yok.
Burada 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 burada.
Oğlum gelsene sen, anlamıyorum. Gel. Gel.
Ben nedense açamıyorum oyunu.
Geliyor mu? Vurayım mı?
Ben de nedense birazdan kapatacağım gibime geliyor amına koyayım.
Nasıl bulabiliyor o kadar kişi arasında?
Burası Klasi ulan.
Gel buraya gel.
Burası koğuş lan. Burasının ağası biziz. Babası da biziz. Sizin ağ babalarınız gelse.
Ya sen daha yeni çıktın amına koyayım şeyden.
Ne diyorsun la?
Sen daha yeni çıktın lan kafeteryadan.
Ne anlatıyorsun lan sen?
Arkadaşlar medeni olabiliriz ya.
3 tane koğuşa bakan görevli.
Binbaşım, binbaşım, binbaşım. Siz bana sopayla vurun diyorsunuz da bende sopa yok ki.
Kardeşim sen nesin koğuş gibi? Sen bunlara söyle, tamam mı?